Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir magazin haberiyle daha yine sizlerle beraber. Birbirinin ardıyla muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Üçüncü çocuğunun kucağına almak için gün sayan Adriana Lima yetmiş beş Cannes Film Festivali'nin yetmiş beşinci Cannes Film Festivali'nde dikkatleri üzerine çekmeyi başardı arkadaşlar. Eşiyle birlikte katılan güzeller güzeli oyuncumuzun hamilelik, e, zamanı giydiği kıyafeti herkesin dikkatini çekti ve üzerine çeken, herkesin dikkatlerini üzerine çeken Adri-, Adriana Lima'nın bu özel, e, libasından, özel giyimini herkes konuştu ve muhteşem giyimin muhteşem fotoğraflarını sizlere takdim ediyorum. Evet arkadaşlar, ünlülerimizden yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.